Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çikolata soslu kek kalıbında muhallebi yapacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Hemen muhallebi yapmakla başlayalım. bir litre sütü tencereye aldım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ve beş yemek kaşığı buğday nişastası ilave ediyorum. Kaşıkları dolu dolu kullanacağız. Şöyle bir karıştırıp ocağa alacağım. Daha sonra kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişireceğim muhallebiyi. Muhallebiyi pişirdim. Kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi daha da lezzetlendirmek için bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekledim ve bir paket vanilya ekliyorum. Tereyağı eriyene kadar iyice karıştıracağım yine. Muhallebimin yaklaşık dörtte birini ayrı bir kaseye alıyorum. Kalan muhallebiye bir paket negro bisküvi ekliyorum. İstediğiniz farklı bir bisküvi de ekleyebilirsiniz, sevdiğiniz bir bisküviyi. Bir spatula yardımıyla hafifçe karıştırıyorum. Böyle bir kalıbım var. Şimdi muhallebimi kalıba döküyorum. Muhallebi hafifçe böyle sallayarak düzeltiyorum. Burada ayırdığım muhallebim vardı. Üzerine yetmiş gram bir paket bitter çikolata ilave edip çikolatalar iyice eriyene kadar karıştıracağım muhallebimi. İyice karıştırdım. Çikolatam iyice eridi. Kıvamı bu şekilde. Çikolatalı kısmı da yine aynı şekilde pudingimin üzerine döküyorum ve yayıyorum dikkatli bir şekilde. Son olarak yine kaşıkla şöyle bir düzeltiyorum. Kaşığımı hafif suya batırdım. Muhallebinin yapışmaması için. Her tarafı eşit olacak şekilde düzeltiyorum. Küçük bir tencereye yüz mililitre kremayı alıyorum.
Kremayı şimdi ocağa alıp kaynamadan altını kapatacağım. Ee, kaynamadan almamız önemli çünkü kaynarsa kremanın kıvamı bozulur. Kaynamadan ocağın altını kapatacağım ve yüz gram çikolatamı ekleyeceğim üzerine. Kremayı ısıttım. Kaynamadan ocağın altını kapattım. yetmiş gram sütlü çikolata ekliyorum. otuz gram bitter çikolata ekliyorum. Bu şekilde karışınca daha da lezzetli oluyor ganaj. İsterseniz tek tip çikolata da kullanabilirsiniz. İyice çikolatalar eriyene kadar karıştıracağım. Tatlımı derin dondurucuda dinlendirdim. Şöyle hafifçe çektiğiniz zaman geliyor, gördüğünüz gibi kıvamı oldu demektir. Şimdi ters çevireceğim tatlımı. Kalıbımdan dikkatlice çıkartıyorum. Önce üst kısmını açacağım. Daha sonra diğer kısmını. Çikolatalı ganajımı şimdi üzerine döküyorum. Ben üzerine fıstıkla ve çilekle süsleyeceğim. Evinizdeki malzemelerle süslemesini yapabilirsiniz. Son olarak çilekleri de üzerine koyuyorum. Bence bu tatlıya inanılmaz yakışıyor. Hemen dilimleyerek size dilim şeklinde de göstermek istiyorum. Dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi muazzam bir doku, şahane bir görünüm. Çatalla bir parça alarak dokusunu da göstermek istiyorum sizlere.
Bugün sizlerle birlikte çok az malzemeli yine çok lezzetli şahane bir tarif hazırladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.